Herkese merhaba. Evrenin Enerji Atölyesi'ne herkes hoş geldi. Umarım herkes çok iyidir. Bugünkü kolektif açılımda küs, sınırlı iletişim olanlar, hiç iletişim olmayanlar deste seç yapacağız. Birinci deste ve ikinci deste. Buradaki açılımımızda şu andaki mevcut durumunuzla ilgili ne düşünüyor? Aranızdaki belirsizlik biter mi ve iletişim olur mu diyeceğiz. Birinci deste ve ikinci deste. İkinci desteği şöyle alıyorum ben. Bakalım aranızdaki iletişim enerjisi ne olur? Küsler, sınırlı iletişim olanlar ya da şu an için iletişimi olmayanlar. Bakalım. Şu kartlarımızdan da şunu en son açalım, soralım bununla ilgili. Sonra destekleyici kartlardan almış olacağız. Bakalım öncelikle mevcut durumumuza bakalım. Birinci desteği seçenler şöyle. Şu an mevcut durumunuzla ilgili ne düşünüyor? Sormak istediğimizde şu kartlarımız da şöyle dursun. Bakalım. Şu andaki mevcut düşündüğü enerji, yaşadığınız bu sessizlikle ilgili aslında sizin onu düşündüğünüzü ve hatta beklediğinizi biliyor. Ama şöyle bir şey de var burada. Burayı etkileyen dış etkenler de oluşmuş birinci desteği seçenler. Tam böyle Karşılıklı belki duygularınızı dile getirmemiş olabilirsiniz. Hissettiklerinizi ya da bu karşı tarafın da aynı şekilde. Bir iletişim, belki flört ettiniz ya da şu an kopuksunuz. Burada ama tamamlanmayan, yani nedir, bir şey yaşarsınız ama ne sen kendi içini açarsın ne de karşı taraf tamamen kendini içine açar. Yani burada eksik olan bir şey var. Her iki tarafın hoşlandığı ve belli bir ilişkinin içinde ya da iletişim içinde olmuş olabilirsiniz ama saklanan duygular var. Gerçek hisler saklanmış. Yani şu andaki düşüncesinde aslında mevcut enerjisinde size karşı olan duyguları var. Ve bunu göstermemiş. Belki bunlar o ilgiyi görmemişsinizdir, hissetmemiştir. Eylemsel olarak konuştuğu zamanlarda fark ettirmemiştir. Şu an baktığı zamanda da size olan duygularını düşünüyor burayla ilgili mevcut durumunuzda ve bundan dolayı da kendini köşeye sıkışmış. Yani ne yapacağını bilmeyen bir enerjide. Buradaki etken dediğim gibi ilk başta üçüncü kişiler etki etmiş, laf, söz aranızda tartışma geçmiş olabilir, söylenmeyecek sözler bile geçirmiş olabilirsiniz. Yani ciddi bir böyle karşılıklı, yani hızlı, şu an videoda diyemiyorum, anlıyorsunuz beni, böyle bayağı kırıcı sözler ya da işte kalpleriniz kırılmış diyebilirim. Peki iletişim konusunda ne olur? İletişim evet olacak. Öncelikle şu an aranızdaki o duygu, enerji, etkenler her ne olduysa ya da onun alanında, çevresinde ne varsa bu yükü bıraktıktan sonraki bir yük var bunun üstünde ki bunun farkında. Bu yükünden sonra sizinle iletişime evet giriyor. Girerken de aslında doğru yolu bulmak, çözüm üretmek adına gelecek iletişimde. Hani öylesine değil, belki dedim ya size burada hani saklanmış duygular. Belki nedir burada kendi size karşı hissettiği duyguları açığa çıkartabilir, söyleyebilir. Bu zamana kadar saklandı ya da etkilerini anlatabilir. Yaşadığı kendi hayatına ilgili yüklerini bahsedebilir. Ama net iletişim var ve çok hızlı bir şekilde olacak. Bu iletişimde birçok şeyle size açıkçası aydınlanmaya başlayacaksınız. Eğer şu an kafanızı bakalım, kartları soracağım birinci deste için. Şu an beni dinleyenlerin Düşüncesinde aklınızdaki kişiyle ilgili, bu durumla ilgili peki siz ne düşünüyorsunuz? Bakın sizin şu andaki düşüncenizde dengeyi bulamamak, kaygı, korku, şüphe, kalp kırıklığı, dengeyi bulamamanın nedeni üçüncü kişi de olabilir. Ya kalbiniz kırılmış ya burada üçüncü kişi. O yüzden de siz de ne yapacağınızı bilmiyorsunuz açıkçası. Peki bu iletişim geldikten sonra sizin tepkiniz ne olacak? Bir şeylerde aydınlanma yaşayacaksınız. Evet, şu an zaten düşüncen diyorsun ki ben bekliyorum, hani hayaller kuruyorum, kaygılarım, korkularım evet arka planda var ama bekliyorum. Evet, buradan geldiği zaman da kendimi iyi hissedeceğim, mutlu hissedeceğim, özel hissedeceksiniz. Ama şöyle bir şey var, buranın sizinle neyle aydınlatacaksa ya da ne konuyla ilgili konuşacaksa burası size bir şekilde de yük olacak. İlerleyeceksiniz ama zaman ve süreç gelecek. Yani karşı tarafın biraz zamana ve sürece ihtiyacı var bu konuyla ilgili. Nedir bu konuşma sizde yük edinebilir ama yine de ilerleyeceğiniz bir enerji de var. Peki bu belirsizlikler ne olacak sizde? Bakın burada üçüncü kişinin net etkileri var. Ve bitinme nedeni de birinci destede üçüncü kişiden dolayı oluşmuş. Karşı taraf bu belirsizliği aslında artık kontrolüne alma çabasında. Ya bu nedir? Adım atma, düzeltme, her şey kontrolüm altında, burayı dengelemek, yani bunun için size emek verecek. Evet, bakın. Bu geçmişinden olabilir. Bağ koparamadığı, ilerlemek istediği araba kartı çıktı. Artık diyor ki kendince, artık burayı bir tarafı dengelemek zorundasın. Yani artık bu bağ olan, yük olan kısmı bırakman gerekiyor.
İlerleyebilmen için aslında bir adım atmış. Bakın vücudun yarısı bu tarafta ama yarısı geçmişle bakıyor. Buraya artık bırakman gerekiyor ki ilerleyebilmen için ne yaşanıyorsa burayla ilgili. Evet, bunu yapacak. Araba kartı. Çünkü nedir burada? Bir seçim. Ve bu seçim yaparken hızlanması gerekiyor. Eyleme dökmesi gerekiyor. Kendi açısından adımlar atması gerekiyor. Ve bir aydınlanma yaşayacak. Belki belli bir süre bu şekilde geldikten sonra karşı tarafta bir sessizlik de görebilirsiniz. Asılan adam nedir? Duruyor, düşünüyor. Aslında bir yerden de aydınlanmaya başlıyor. Güneş var arkada. Ve sonrasında emek verecek. Yani uğraşacak, yapacak. Yani elinden ne geliyorsa burası için emek vermeye başlayacak. İlerlemek isteyecek. Çünkü buradaki kartta da öyle. Bunu yaşıyorsunuz ama diyor ki artık bir şeyleri kontrol altına almam gerekiyor diyen bir enerji var. Birinci deste bu şekilde. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayanlar olur ve yorum ve beğeni yaparsanız çok mutlu olurum. Çünkü görüyorum. Ben buradan görüyorum. Abone olanlarımı görüyorum. Olmayanları <laughs> görüyorum. Görünce neden olmuyorlar ki diyorum. Aramızda iletişim kuramıyor muyuz? Desteklemenize ihtiyacım var. Çünkü içerik üretebilmem için, daha güzel şeyler çıkartabilmem için sizin enerjinize ihtiyacım var. Birbirimize dengelememiz gerektiğini düşünüyorum. Bu arada çok teşekkür ederim. Beğenmesiniz de abone olmasınız da canınız sağ olsun. Tekrar başka bir videoda görüşmek üzere. İkinci desteği seçeceğiz şimdi. Bakalım neler oluyor. Selam, ikinci desteği seçenler. Kartlarımı karıştırıyorum şöyle. Sizin niyetinizi burada küs, iletişimi olmayanlar ya da sınırlı iletişimi olanların enerji alanlarında karşı tarafın ne var? Öncelikle şu an yaşadığınız mevcut durumla ilgili ne düşünüyor? En önemli olan bu. Peki iletişim olacak mı? Peki olduktan sonra, bak Allah söyletti, olduktan <laughs> sonra dedim. Sonra aranızdaki belirsizlik ne olacak? Öncesinden sizin için aslında sorularımı seçiyorum. Doğru sorular olsun. Aslında biz neyi merak ediyoruz? Karşı taraf bu durumla ilgili şu an ne düşünüyor? Mevcut durumu nedir? Ne yapıyor? Enerji alanında ne var? Bitiyor mu? Gidiyor mu? İletişim var mı? Yok mu? Varsa ya da aranızda engeller varsa peki hani bununla ilgili nasıl bir çözüm ulaştıracak? Ne yapacak?
Kartlarımızı alalım şöyle. Şu an mevcut durumunda karşı taraf tükenmiş, bitmiş. <laughs> Gerçekten hani böyle kendinizi böyle bir an bitik hissedersiniz de hiçbir şey yapmak istemezsiniz. Kolunuzu kaldırmak istemezsiniz, gitmek istemezsiniz. Aynı bu şekilde yani tükendiğini gösteriyor burada. Duran bir enerji var aslında. Ve burada da aslında ister mahkemesini de yapıyor. Nedir? Sorguladığı bir süreçte. Evet yorgun bitik ama sorguladığı bir süreçte de şu andaki sizinle ilgili durumunuzla ilgili açıkçası biraz zamana akışa ama doğru zamanı bekliyor. Sanma ki diyor hani ben düşünmüyorum veya yok. Evet seni düşünüyorum ama ben şu an böyle bir durumdayım da diyor. Bunu toparlayabilmek için diyor doğru zamanı bulmam gerekiyor diyor. Bakalım neymiş burası? Buradaki enerjide ikinci desteği seçenler sizin gitme enerjinizi gösteriyor. Bitiş bir enerji var burada ve buraya da aslında dengelediği bir enerji, büyük bir ihtimalle doğru zaman dediği şey sizinle iletişime girme. Mevcut durumunda siz varsınız. Peki iletişim olur mu dediğimizde? Evet. İlk başta da bak açmadığım halde iletişim <laughs> olduğunu hissetmişim. Kesinlikle iletişim var. Adaleti sağlayıp burada ne yaşandıysa artık haksızlık mı, o mu, bu mu, haksızlığa uğradığınız için belki bu alanı terk ettiniz. Bazen şöyle bir şey vardır. Sen bırakıp gitmişsindir. Bıraktığını düşünürsün hani ama aslında karşı taraf öyle bir zemin ve öyle bir noktaya getiriyor ki yani burayı bırakman gerekiyor artık. İstemeye istemeye bazen gidebiliyorsunuz. Belki sizin buradaki arkanızı dönmeniz, burada kendinizi iyi hissetmediğiniz için nedir? Değerli, haksızlığa uğramışsınızdır. Çünkü iletişimde diyor ki evet burada bir haksızlık oldu ve ben sana bu adaleti sağlayacağım ve seninle iletişime girmeyi net bir şekilde, hızlı bir şekilde gösterecek.
Ve sonrasında bu iletişimde tamamlanma. Bakın bütünlük, güven. Yani burada aslında güven var. Bakar mısınız havada ve ellerini uzatıyor. İpteler. Burada çok ciddi bir güven var. Bir insanın elini böyle tutmak istiyorsan tamamen risk alıyorsun demektir ve güven ve tamamlanma enerjisiyle gelecek. Yani ne istiyorsanız artık belki her şeyi açığa koyacağı bir nokta olacak. Peki bu belirsizlikler, hani iletişimimizde oldu, aldık, anladı, geldi. Sonra ne olacak? Aranızdaki bu belirsizlik ne olur, nereye gider dediğimizde aslında diyor ki gider diyor yani, bak dönerim diyor. Arkada engeller kimse, bakın aile var, aile olabilir, üçüncü kişiler olabilir diyor. Ben burayı diyor bırakır artık diyor, bu yola devam ederim diyor. Seninle olurum diyor. Çünkü burada bakın balık kartı, kısmet, bereket, bolluk, değişim, kazanç. Yani bu kişi aslında belki de o haksızlığa uğradığınız her ne konu varsa aslında oraya da belki bırakacak. Artık yani bu yola girmeyi düşünüyor. Bakın şuradaki enerjiye, karanlıkta ama bak gökkuşağının tüm renkleri var burada. Yürüyen bir çocuk. Çocuk var burada. Bu nedir? Yenilenmektir, yeni başlangıçtır, doğmaktır, büyümektir, yani ilerlemektir, dönüşümdür. Sizinle bu enerjide olacak. Peki ben buraya da kart seçeceğim. Evet, siz de burayla ilgili üçüncü kişiler varsa, bu kişinin farklı bağımlılıkları varsa, istemediğiniz birçok şey etken olabilir. Bu durduğunuz güçlü duruşunuz aslında kazanacaksınız. Yıldız kartı çektim. Şansınızın yükseleceği bir süreç olacak. Yani bu tavrınızı bırakmayın, kazanıyorsunuz diyorum ben yıldız kartıyla. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrar başka bir videoda görüşürüz. Ama şöyle bir şey daha dipnot düşeceğim. Birinci desteğe de bunu söyledim. Kanalıma abone olmayanlar olursa çok mutlu olurum. Beğeni ve yorum yaparsanız, beni desteklerseniz. Görüyorum çünkü yani kanalıma abone olmayanlar gelip teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Destek olun, beğeni yapın, yorum yapın. Yani sonuçta birbirimize karşılıklı şöyle diyorum, dengede al ver dengemiz olursa çok mutlu olurum. Eğer yapmıyorsanız da sizin canınız sağ olsun. Tekrar başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.